Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu, Washington'da Gazze için nihai barış teklifini sundu. Amerikan Başkanı, Hamas militanlarına doğrudan bir mesaj gönderdi ve şöyle dedi: İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm tekliflerini kabul edin, aksi takdirde İsrail'e Gazze'deki savaşta tam ve koşulsuz desteğimi vereceğim. Netanyahu, Donald Trump'ın planını kabul etti ve bunun gerçekten savaşı sona erdirebileceğini söyledi. Ancak herhangi bir Filistin devleti söz konusu olamayacağı konusunda uyardı. Ayrıca Netanyahu, Donald Trump'ın yanında dururken açıkça belirtiyor ki, eğer Hamas Amerika Birleşik Devletleri'nin barış planlarını reddederse, o zaman İsrail işi kendi başına tamamlayacak. Peki Donald Trump'ın Gazze şeridi için barış planında ne var? Trump neden Gazze şeridini yönetecek olan sözde Barış Konseyi'ne başkanlık etmek istiyor? Peki bugün Benyamin Netanyahu neye razı oldu? Benim adım Alexey Peçi. Bugün takvimde 29 Eylül. Haydi bu konuyu beraber inceleyelim. Ama başlamadan önce bu YouTube kanalında her gün birkaç haber analiz videosu yayınlandığını ve böylece tüm haberlerden haberdar olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bu yüzden bu YouTube kanalına abone olmanızı ve yeni videolar yayınlandığında bildirim almak için zil simgesine tıklamanızı tavsiye ediyorum. Sizden detaylı bir yorum rica ediyorum. Abone olun, bölümleri kaçırmayın. Bugün 29 Eylül'de Washington'da Donald Trump ve Benyamin Netanyahu bir araya geldiler. Beklendiği gibi Trump görüşmeden sonra Netanyahu ile ortak bir basın toplantısı başlattı ve Gazze şeridinde barış planına onay verdiği için ona teşekkür etti. Netanyahu önce anlamlı bir şekilde sessiz kaldı ancak daha sonra Donald Trump'ın planını yine de desteklediğini açıkladı. Netanyahu'nun alıntısı, "Gazze'deki savaşı bitirme planınızı askeri hedeflerimize uygun olduğu için destekliyorum. Bu plan tüm rehinelerimizi İsrail'e geri getirecek, Hamas'ı askeri gücünden ve siyasi hakimiyetinden mahrum bırakacak ve Gazze'nin bir daha asla İsrail için tehdit oluşturmamasını sağlayacak." Netanyahu ardından şöyle dedi, alıntı: "Bence bunu barışçıl bir şekilde yapma şansı verdiğimizi anlamalıyız. Bu da daha fazla kan dökülmeden tüm askeri hedeflerimize ulaşmamızı sağlayacak. Ama eğer Hamas planınızı reddederse, Sayın Başkan, ya da sözde kabul edip ardından aslında ona karşı elinden geleni yaparsa, İsrail işi kendi başına sonuna kadar götürecektir." Bu arada Trump da Hamas'ın anlaşmayı bozabileceğini kabul etti. Ancak eğer bu olursa İsrail'in askeri harekatını tamamlaması için Amerika Birleşik Devletleri'nden destek alacağını ekledi. Alıntı: "Umarım bir barış anlaşması yaparız ve eğer Hamas anlaşmayı reddederse bu her zaman mümkündür."
Yalnız değiller, diğerleri bunu kabul etti. Ama olumlu bir cevap alacağımıza dair bir hissim var. Ve eğer almazsak, biliyorsun Bibi, yapmak zorunda kalacağın şeyde seni tamamen destekliyoruz. Bunu ileride daha detaylı konuşacağız. Barış planında iki seçenek bulunuyor. Gazze şeridinde ya yeni bir hükümet, barışçıl müzakerelerle ya da İsrail'in askeri harekatıyla kurulacak. Ama bundan biraz sonra bahsedeceğiz. Ayrıca Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin Filistinlilere kendi kaderlerinin sorumluluğunu üstlenme fırsatı sunduğunu belirtti ve Filistin yönetiminin barış sağlanamazsa sadece kendisini suçlayacağını ekledi. Peki sonra ne oldu? İlginç bir alıntı ekledi. Filistinlileri gelecekte neyin beklediğini kimse tam olarak bilmiyor. Ancak bugün sunduğumuz plan, savaşın derhal sona erdirilmesini, tüm rehinelerimizin geri getirilmesini ve İsrail'in güvenliği ile Filistin'in başarısı için kabul edilebilir koşulların oluşturulmasını hedefliyor. Ve bundan sonrası Trump cömertçe, savaş bittikten sonra Gazze şeridinin yeniden inşasını denetleyecek olan Barış Geçiş Konseyi'ne şahsen başkanlık edeceğini açıkladı. Ayrıca Trump'ın planları daha da ileri gidiyor. O, İran'ın nihayetinde İbrahim Anlaşmalarına katılabileceğini belirtti. Bu, İsrail ile Orta Doğu komşuları arasında ilişkilerin normalleşmesine yönelik bir anlaşma paketidir. Bu pek olası değil. Bugün Netanyahu'nun Oval Ofis'te Katar Başbakanı Şeyh Al Thani ile görüştüğünü ve ikisinin ortak bir noktada buluşmuş göründüğünü belirtmek önemli. Kaynaklar, Netanyahu'nun bu ay Hamas militanlarını ortadan kaldırmak amacıyla Katar'ın başkentine yapılan saldırı için Katar'dan özür dilediğini iddia ediyor. Ve burada en ilginç kısma geçiyoruz. Donald Trump'ın Gazze şeridindeki savaşı bitirmek için hazırladığı plan neleri içeriyor? Trump yönetiminin Gazze şeridinde barışa ulaşmak için hazırladığı yol haritası, Beyaz Saray tarafından doğrudan Başkan Trump ve Başbakan Netanyahu'nun gazetecilere açıklama yapmasından hemen önce açıklandı. Savaşa son verilmesini, kalan rehinelerin serbest bırakılmasını ve İsrail askerlerinin geri çekilmesini talep ediyor. Görünüşe göre Arap ülkelerinin lideri tarafından New York'ta ilk kez sunulmasından bu yana bu planda bazı değişiklikler oldu. Geçen hafta bu plan gerçekten de bazı değişikliklere uğradı. Çünkü belge 21 maddeden 20 maddeye indirildi. Belgede şöyle deniyor: İsrail güçleri rehineler serbest bırakılmadan önce anlaşmaya varılan hatta çekilecek. Bu sürede tüm askeri operasyonlar, hava ve topçu bombardımanları dahil duracak. Cephe hattı tam ve aşamalı geri çekilme için şartlar yerine getirilene kadar dondurulmuş olarak kalacak. Şimdi değişikliklere gelince, ilk versiyon anlaşmaya varıldıktan sonra Hamas tarafından tutulan tüm rehinelerin 48 saat içinde serbest bırakılmasını öngörüyordu. Son versiyonda ise bunun 72 saat içinde yapılması gerekiyor.
Bugünkü bu planın yeni versiyonunda, geçen hafta sunulan versiyonda olduğu gibi İsrail'in Katar'a saldırmayacağına dair doğrudan bir ifade artık yer almıyor. Yani İsrail böyle bir taahhütte bulunmuyor. Planda kimsenin Gazze'den ayrılmaya zorlanmayacağı ve gitmek isteyenlerin bunu yapma ve özgürce geri dönme imkanına sahip olacağı belirtiliyor. Bu, Donald Trump'ın Filistinlilerin zorla yerinden edilmesiyle ilgili önceki açıklamasına rağmen, plana göre ayrıca İsrail, Gazze'yi işgal etmeyecek veya ilhak etmeyecek. Ayrıca hem geçen hafta hem de bugün sunulan belgenin her iki versiyonunda da Gazze şeridinin geçici yönetimi için iki düzey tanımlanıyor. Kapsamlı bir uluslararası organ ve Filistin Komitesi. Bugünkü planda uluslararası organ artık Donald Trump başkanlığında Barış Konseyi olarak tanımlanıyor. Bu Barış Konseyi'nde bazı Arap liderler yer alacak, İsrail temsil edilecek ve başkanlığı Donald Trump yapacak. Teklif, Hamas'ın Gazze şeridinin yönetiminde gelecekte herhangi bir rolünü öngörmüyor. Ayrıca Filistin devleti kurulma olasılığı da kabul ediliyor. Ancak Amerika Birleşik Devletleri veya İsrail'in böyle bir devleti tanıyacağı belirtilmiyor. Bir kez daha belirtmek isterim ki teklifte olayların gelişimi için iki olası seçenek ortaya konuyor. Bu çok önemli. Açıkça belirtiliyor ki birinci seçenek olmazsa ikinci devreye giriyor. İşte böyle. Bunlardan birine göre Hamas tüm rehineleri 72 saat içinde serbest bırakmayı kabul ederse İsrail birlikleri üzerinde anlaşmaya varılan hatta çekiliyor. Diğer seçeneğe göre ise Hamas reddederse, anlaşmayı bozarsa ya da tüm rehineleri serbest bırakmazsa İsrail, Gazze şeridinde askeri saldırıya devam edecek, aslında tüm bölgeyi ele geçirecek ve ardından bu bölgeyi kademeli olarak geçici bir hükümetin yönetimine devredecek. Yani her durumda bu öneri İsrail'in Gazze şeridinin bazı bölgelerinden nihayetinde çekilmeyi ve bölgeyi uluslararası güvenlik güçlerine devretmeyi kamuoyu önünde ilk kez kabul etmesi anlamına geliyor. Ama asıl sorun bu bölgenin nasıl devredileceği. Hamas militanları ya rehineleri bırakıp barışçıl çekilir ya da askeri müdahale olur. O zaman askeri harekatı bitirmek gerekecek. Burada önemli bir soru var. Hamas reddederse İsrail rehineleri nasıl serbest bırakacak? Amerika Birleşik Devletleri'nin teklifi bu soruya cevap vermiyor. İsrail Başbakanı Netanyahu, Hamas planı kabul etmezse İsrail'in tek başına devam edeceğini ve savaşı sürdüreceğini belirtti. Son olarak düşünmeniz için Netanyahu'nun önemli bir alıntısını paylaşacağım. Bana göre bu sözler İsrail'in bu savaşla kendisi için oldukça kabul edilebilir şartlar elde ettiğini gösteriyor. İsrail Başbakanı, Trump'ın planının aslında İsrail'in tüm askeri hedeflerine ulaştığını iddia ediyor. Sonra Netanyahu'dan bir alıntı aktarıyorum.
Tüm rehinelerimiz, hem hayatta olanlar hem de hayatını kaybedenler derhal evlerine dönecek, Hamas silahsızlandırılacak, Gazze askerden arındırılacak, İsrail güvenlik sorumluluğunu, güvenlik çevresi de dahil olmak üzere öngörülebilir gelecekte elinde tutacak. Ve son olarak Gazze'de ne Hamas'a ne de Filistin yönetimine bağlı olmayan barışçıl bir sivil yönetim olacak. Batı Şeria kastediliyor. Bu yüzden burada 3 nokta koyuyorum. Görüşlerinizi, çıkarımlarınızı bu videonun altındaki yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Donald Trump'ın bu barış planının gerçekleşeceğine inanıyor musunuz? Yoksa senaryo farklı bir şekilde mi gelişecek? İsrail'in Gazze şeridinin tamamını ele geçirip ardından uluslararası yönetime devretmesi mi gerekecek? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Sözümü burada bitiriyorum. Kanalıma mutlaka abone olun, zil simgesine tıklayın, beğeni bırakın. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.